Sessiz vlog.
Hı?
Sessiz vlog.
Büyük yapayım bir tane büyük çek.
Yap hadi. Yaparken çekelim.
Elim.
Hemen koyuyor musunuz mu soğan kıymasını?
Hı.
Şimdi kıyma olsa koyardık.
Çekeriz yani şu an çekmesi lazım biraz hamuru.
Hmm.
Yok yok şey yapılır şimdi de böyle yap boş ver. Heh, şöyle.
Kocaman bast gibi oldu.
Annem usta.
Herhalde yapa yapa öğreniliyor.
Heh, güzel oldu hamur. Hadi yap kızım. Şurada ben de oturayım yapayım daha. O taraflara gitmeyeyim diyorum.
He yok artık burada başladınız bitirin he.
Burada başladı şimdi doğa zaten. Ay ay getir onu Yağmur her yere dök. Bırak kızım hadi kalk yeter.
<laughs> Nasıl yiyor?
Ay <laughs> şunu çekecek görünce nasıl böyle yiyor.
Ne yapıyorsun kız? Doğa.
Elini karıştırmış.
İçli köfte mi yaptın?
<laughs> Nasıl? Elinle hem de.
Yalnız buralarını toplayacağım böyle temiz yapacağım. Babaannen olsa kızardı. Yağmur.
Baba.
Ay hep köfte. Arka Tuba tuba.
Değil mi?
Aa, attı.
Babam alması lazım. Ben
Neden gitmiyorsun
Sen ne yapıyorsun?
Anne çok güzel
Git hadi
İşten mi geldin?
yapıyorsun.
dedene bak anneciğim, koş.
Gel babaannene.
Deden seni aramış.
Hı, şöyle.
He. İstirahattesin.
Anne o nasıl kocaman oldu?
Çanak yaptı, kase yapıyor.
<laughs>
Oldu, selam söyle baba herkese.
Mama ablam mama.
Hadi hayırlı başımla beraber görüşürüz.
Ay, elini çekeceğim mi nereye çekmişim?
Hı.
Elini çekeceğim mi nereye çekmişim diyor.
Hı.
Bunu çıkarayım poşetini.
Merhaba.
Öyle yapıyor.
Sevim.
Hı.
Biberini de çıkarayım mı?
Çıkar.
He?
Çıkar çıkar.
Sen çek yenge, ben geliyorum, buradayım.
Taşa oturma kız. Karnın ağrır. Şuraya otur, ben gideceğim zaten şimdi.
Poşetlerini atıyorum.
Efendim anneciğim. Efendim güzelim. Ne açayım?
Tom uyanmıştır. Uyuyordu çünkü.
Hah.
Malzemeleriniz burada kaybolursa bilemem.
Tamam, bir şey olmaz.
Bakacağız onlara şimdi inşallah.
Ölmüş, düzelme, iyi olmaz.
Kız ona oturulmaz.
Katılıyorum bu konuya. <laughs>
Kız olmaz.
Ben her zaman
Ya olsun.
Aynen.
gittiyse gitmiştir daha.
Bitmiştir. Daha uğraşmaya gerek yok.
Kuzum benim.
Çünkü bunlar çok hassas şey. Tuttuk sıra gidecek, tuttuk sıra gidecek.
Ya bir yaptım, ters yapmışım şaşkın gibi.
Bir de alabilir miyim?
Zorla çıkarttıydım. Tuğba'yı sokarken bak onu demeyi unutmuşum.
Yani bunu öğrenin.
Onu ben öyle yaptıydım diye.
Kaynanandan el al. <laughs> Niye dersen bu var ya bu bulguru da tutamazdı.
Bana göre iş değil bu ya. <laughs>
Bunu da sonra ana
Ha ben içli köfte yaptım ama kızartmalı.
ya, o ayrı o şimdi o ha.
O da ben de böyle haber. Hakan 7 yaşından sonra öğrendim her şeyi.
Şimdi bu bizlere hafif. Bizlere kızartma ağır gelir.
Bak Yağmur da yapıyor.
Hakan dedi yapabileceğiz mi?
Ben de kare yapacağım.
Gel buraya dedim. Nasıl annen açıyor onu söyle. Şu kısmı lazım bana dedim. Geri kalanını izledim gördüm ben dedim.
Buna da öyle dedim ben. Anam da mı yiyecek dedim. Hep gidecek köfteyi. Dedim bu dedi ki dur Niyet abla ev sahibimiz vardı. O dedi şöyle et. Lan bu da bir yaptı. İlk yaptığında bir köfte yaptı. Harika bir şey.
İlki hep öyle oluyor. Niye ki? Ben de bilmiyorum.
Bak şöyle ince yapacaksın.
<laughs>
Kalın oldu mu güzel olmaz.
Ondan sonra da dedim ya karın yaparsan ekmeksiz yerik. <laughs>
Yani ekmek yerine.
Ha.
Salata mı yaparız yanına?
He.
Yaptı gitti vallahi.
Marul alacaktık o gün, unuttuk yahu.
Dur çek.
Ne yeşil soğanımız bol var, domatesimiz de var.
Aman domates. Domates yapın size. Boş
Reyhan soğan sevmiyor zaten.
Reyhan soğan seviyor. Yeşil soğanı sevmiyor.
Ama sen bize
Soğansız salatayı da yemiyor.
sen bize vallahi bir kilo yeşil soğanım araya gidecek. Bol yeşil soğanı bize yap, Reyhan'a da sade soğan yap.
Ben diyorum yeşil soğan da seviyorum da. <laughs> Çok becerikliyim anca bu kadar yapabiliyorum. Ben de yapacağım. <laughs>
Verin bunu çek.
Yok. Ben yapacağım. <laughs> Yapamayacağım daha doğrusu. Dur bakayım ya. Dibini incelttik.
Çok yaşa abla. Abati.
Cacık şey isterseniz.
Nasıl oldu aşkım?
Bak hele.
Güzel.
Bak hele cacık gider mi bunu isterseniz?
Yok be, salata yaparız ya.
Ha iyi. Yani yarım kilo salatalık alırsa yeter.
Ah bu da benimki böyle oluyor işte.
Kardelen. Şey çorba.
Çocuklar içer anne. Bunun yanında ben içmem.
Reyhan da içmez. Ha Reyhan o zaman milleti şişirmeyin boşuna. Köfte. Şalgamımız da çok güzel. Sen bizim yeni şalgamdan içmedin değil mi abi?
Yo anne, şimdi sen yapabilirsin.
Bir tane koyacağım.
Şimdi içsen dışarı buz gibi biliyor musun? Dışarıda fıçıda. Gel kurban olurum ben sana. Benim bebeğim. Babaannenin güzel kızı.
Ben şimdi sen yapabilir misin?
Benimki biraz özürlü oldu ama.
Al şundan uğraş ver onu ben toplayayım sana.
İç kıyma var bunun.
Ver düzleyeyim işte onu ben.
Dur ben yapacağım.
Araya ekmesin ha.
Dur yapsın bakalım.
Araya götürtmem ben. Ben yerim <laughs> gerekirse gene götürtmem.
Çiğ çiğ yeriz yine araya gitmez.
Aynen.
Ne yapıyorsun yarım avrat?
<laughs>
O demin şey yap, sarımsaklı köfte yaptı o demin. Bir tane bundan mı yapacağım anneanne diyor.
Fellah yapabiliyorum ama onu yapmıştım.
Ha.
Evet.
Bu da yapıyor falan.
Yapma saçımla.
Ablası kızar.
Bu kesin <laughs> babaya gider.
Yok kız, güzel oldu.
He he. Baba bak yapamıyorum der.
Bunu kim yapmış diye.
Efendim ablam.
Abu.
Seviyor seni.
Oldu işte, ne farkı var?
Efendim.
Hiç hiç.
He.
Dalga geçme bak. <laughs>
Yok vallahi kız aşk olsun. Aşk olsun. Ben hayatta kim Hakan bilir benim huyumu.
Hayır.
Benimle dalga geçiyor.
Tornavidayla oynanmaz babacığım.
Oldu.
Hı.
Hah, bak.
Hiç aynı benim.
Bu bir tane yedi bile.
Ben hiç annemi
Nilhan, ne yiyeceksin? İçli köfte mi?
Evet. Hayır.
Hadi yedir babası bakalım nasıl yiyecek.
Aç bakalım.
Aa, olmaz öyle.
Hayır babacığım.
Çok güzel olmuş.
Sıcaklığı, soğukluğu da iyi baba.
Ham yap hadi.
Uuu, uçak geldi, uçak geldi. Gel.
Bir daha ye.
Gel. Bitmedi mi daha? Tamam.
Aferin sana. Bir daha ye. Mıncıklama.
Bağlı bir şey
Selam, biz gene <laughs> görümceme geldik. Şimdi görümcem bize kahve yapıyor. Biz de görümcemin koltuklarını yıkayacağız. Makineye getirdik. İçeri gideyim, gideyim, gideyim. Uuu, kimler varmış? İlhan el salla.
Miloş.
Şimdi makineyi ayarladım zorla. Biraz sıkıntı çıktı. Onu hallettik. Şimdi başlayacağız inşallah. Evet, kahvelerimizi içtik. Şimdi halı yıkama makinesinin içine su hazırladık. Biraz daha ekleyeceğiz. Tank şuraya kadar dolduracağız. Bu arada Costa'nın halı yıkama şeyini aradık ama bulamadık. Biz de yani daha doğrusu Tuğba bunu bulmuş. Bunu aldık. Bakalım nasıl olacak. Deneyeceğiz. Gerçi bu markayı çok övüyorlar ya Porçöz'ün. Her şeyini çıkartmış ya yenilerde. Halı, kilim, koltuk her şeyi yazmışlar üstüne. Çamaşır makinesinde ve elde yıkamaya da uygunmuş zaten. Şimdi bakalım zaten göreceğiz. Evet, bakın böyle koltuk kusmuş. Bunu temizleyecek mi ona bakacağız. Onun için getirdik makineyi de. Umarım çıkarır. Şöyle hafif hafif lekeler var.
Evet, biz temizliği bitirdik. Koltuğu şöyle tekrardan aldırdım oralarını. Bu da böyle kurumak üzere. Halısını da yıkadık. Perdeler yıkandı. Odanın şeklini de değiştirdik. Burası da bu şekilde oldu. Arkadaşlar biz evimize geldik. <laughs> Nilhan hemen iş başına geçti. Ben de şimdi Nilhan'ın çantalarını getirdim. Onları yerleşeceğim. Oh, <laughs> uzun zamandır ayrı kaldık. Orada internet sıkıntım olduğu için video çekmedim. Yani çektim ama yüklemedim. Bu videonun başında oradaki videoları <laughs> izleyeceksiniz. Sonra da artık buradan devam edeceğiz. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yerim seni. Bay bay.